Liman bölgesinde fırtına ve dalgalar nedeniyle polis yoğun güvenlik tedbirleri aldı. Emniyet Müdürü Sevgül Hayal de tedbirleri denetledi. O anlardaysa polisin uyardığı bir kadınsa canını hiçe sayarak dev dalgaları görüntülemek istedi. Polisin ikazına rağmen tehlike bölgesinden uzaklaşmak istemeyen kadını olay yerindeki gazeteciler görüntülemeye başladı.
Bir saniye. Açık alan.
Evet.
Evet, hukuki işlem yapın. Şu beyefendiye işlem yapar mısınız memur bey?
Bu kez basın mensuplarının üzerine yönelen kadın, kamuya açık alanda izinsiz çekim yapamayacağını söyledi. Gazetecilerin telefonunu almak isteyen ve görüntülerinin silinmesi için talimatlar yağdıran kadın, gazetecilere de hakaretler yağdırdı. Polislere de şikayetçi olduğunu söyleyen kadın, polislerden işlem yapmaları konusunda talimat verdi. Şikayetçi olduğunu söyleyen kadın, gazetecilerin de şikayetçi olduğunu söylemesi üzerine ise ifade vermek için polis merkezine davet edildi. Antalya'dan geldiği öğrenilen kadın cep telefonuyla kendisini görüntüleyen gazetecileri kayda aldı. İsmi öğrenilemeyen kadın, polisin ifade vermek üzere karakola daveti üzerine ise şikayetçi olmadığını söyleyerek gözden kayboldu.
Çeken şu saygısızlar doğru yapıyor.
Evet. Ben basın kartımı gösteriyorum. Tamam.
Evet. Şu beyefendi de değil.
Evet.
Şu beyefendi de benim videomu çekti.
Değerli takipçilerimiz, az önce burada pembeli olan hanımefendi tam olarak burada emniyet güçleri emniyet tedbiri almıştı. Şurada duruyordu bakın. Şurada duruyordu. Şu taşların altında çekiyorum diye polis buradan kaldırdı. Rüzgarı fırtınayı görüyorsunuz. Bu rüzgar fırtına varken hanımefendiyi buradan kaldırdılar. Yani dediler ki polisler buradan çıkın, emniyetsiz burası. Sonra hanımefendi gitti, ben tartışma çıkartmak üzere polise mukavemet ediyordu. Biz de basın kartımızı gösterip bu anları yayınladık. Bu anları yayınladık.
Şu beyefendi de benim videomu çekti. Sil dediğim halde silmedi. Şu arkadaş polis olduğunu söylüyor.
Hanımefendi buyurun karakola.
Bu arkadaş
Emniyet güçleri emniyet tedbiri almıştı.
müracaat.
Ve demiş ki ben kibarca konuştum, düzgünce konuştum.
Tabii bütün kolluk kuvvetleri ne yapıyorlar?
Sakin hanımefendi.
Kolluk kuvvetleri burada.
Ya sakin olsa çözerdik bu işi. Yapmayın, bu tarafa gelin dediler. Ve ondan sonra sorun başladı. Çünkü o anda İHA muhabiri ve Bartın'la alakalı çekim yapıyordu. Hanımefendi onları görünce talimatlar yağdırdı. Derhal sil onu, beni çekemezsin demeye başladı. Ama maalesef araya
Burada emniyet